Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, bugün saçma hobiler hakkında konuşacağız.
Bir dakika, bugün önce bir masamızda
Ha,
Evet.
yenilik var, onu da şey yapalım.
evet.
Böyle bir mukbang tadında bir video çekelim dedik.
Yarı kese kağıtları, yarı mukbang.
Bu mukbang mi A S M R mı bu arada? Mukbang değil mi?
Mukbang.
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 Tamam.
Mukbang.
Ama aslında yediğin e, mikrofon yapsak aynı zamanda A S M R da olur.
Doğru.
Yalnız yemeklerin yüzde doksanını yedik.
Ama biz onu yapmayacağız.
Biz bu zamana kadar Kese Kağıdı Podcast diye paylaşıyorduk.
Evet.
Bu videoyu Kese Kağıdı Mukbang diye.
Evet.
Konu Kese Kağıdı Mukbang.
Nasıl yiyeceğiz kese
Evet.
Tamam.
kağıtlarından o da ayrı bir
Ama
Ben
soru da.
yarısını çekmeden önce yedik.
göstereceğim birazdan. Evet, yedik maalesef.
Çoğunu yedik.
Evet.
Bunlar böyle arada atıştırmalık tiramisu var.
<laughs> Nasıl açtım?
Ee, mercimek
Mercimek köfte.
Mercimek köftesi.
köfte, merci köfte, bir de ev yapımı poğaça.
Poğaça.
Niye onlar da ev yapımı olduğunu belirtmeyip bunda?
<laughs>
E, her şey ev yapımı.
Çünkü ne bileyim ya, poğaça genelde dışarıdan alınır.
Ev yapımı poğaça. Çünkü ama bunların ev yapımı olduğu belli. Poğaça mesela belli olmayabilir şekillerinde.
Dışarıdan alınır ya bir de poğaça genelde.
Evet.
Bunları daha çok evde yapar.
Yo, asıl tiramisu dışarıdan alınır.
Tamam, tiramisu'dan özür diliyorum.
Evet, tiramisu doğru.
Bütün tiramisu severlerden de özür diliyorum. Bu da ev. Hepsi ev yapımı arkadaşlar. Evet, başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Evet. E,
Şimdi buyurun.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Genelde dışarıdan aldığım mercimek köftesi de ev yapımı olur.
evet, başka
Doğru.
Evet
Bak
birinin evinde
doğru.
mesela poğaça ve tiramisu hani ev yapımı olmaz dışarıdan aldığın zaman.
yapılıyor.
Niye?
Tiramisu derler ve poğaça derler.
Tiramisu da ev yapımı sanki.
Ama mesela mercimek genelde ev yapımı mercimek köfte.
Ha.
Evet, sarma gibi bu işte.
Çünkü şey, evet, sarma gibi bir şey ve genelde kermeslerde olur.
Aynen.
Bir şeyin ev yapımı olmasıyla onun tam tersine fab- fabrika mı yoksa lokanta yapımı mı?
El yapımı.
El, lok, evet, lokantaya.
Fabrikasyon.
Lokant,
Lokanta, lokanta aynen.
Lokanta yapımı.
lokanta da sayılıyor bence. Lokantada da ev yapımı olmuyor.
Evet. Evet.
Yo, ev yapımı lokantalar var.
Ev evet.
Evet, bir doğru.
Hatta ev yapımı bir evet lokantaları öyle şey yapıyorlar aynen.
Ev yemekçi falan var. Ya.
Ama
Doğru.
Tanıtıyorlar.
Ya.
mesela e, lokanta usulü fava e, şeyi var. Ne derler? Tarifi. Ya da lokanta usulü mercimek çorbası.
Hmm.
Ha.
Biraz
Ha evet.
Evet.
farklı oluyor.
Mercimek çorbasına un katılması hakkında ne düşünüyorsun?
Hiç un katıldığını görmemiştim.
Dolandırıcılık.
Geçen
Nasıl yani?
Katılıyor muymuş? Konuyor muyum?
bunu bir biri söylemiş. Vedat Milor mu ne yine? Biri ama yani daha yeni söyledi.
Kalınlaştırmak için mi?
Ee, vatan haini olduğunu söylüyor un katılmasının.
Bir de şey,
Amaç ne ki unun katılması?
Koyulaştırmak galiba.
Kıvam.
Ha.
Ama zaten
o lokantada yediğimiz mercimek çorbalarının içinde çok az mercimek var.
Az mercimek, un.
Un bilmem ne, havuç.
Evet.
öyle mi? O yüzden kötü.
Tabii tabii.
Hmm.
Çok mercimek olmuyor. Neyse arkadaş ya, ne konuşacaktık biz abi? Bu nereye geldi yine ya?
Neyse bizim konumuz bu değildi.
Yine yemeklere
Evet.
Evet, şey,
dö- döndük.
Biz hobiler hakkında, saçma hobiler hakkında.
e, biz şu an hobiler hakkında konuşacağız. Saçma hobiler.
Evet, bize
Evet.
Mesela
saçma geliyor, sizin için güzel olabilir. Yine belirtin o öyleyse
ben kim,
Evet.
yani.
ben o hobileri yapan insanların bunu seyredeceğini düşünmüyorum bu arada.
Bu arada saçma da dememize gerek yok.
Doğru, bence de seyretmezler ama olsun.
Absürt de olabilir.
Absürt, evet, doğrusu absürt.
Evet evet, saçma değil, absürt.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Araya e, izleyicilere. Bizim zaten çok niş bir kitlemiz var. Onlar zaten yorumlarda kendini belli ediyor. Daha önceki videomuzda da abone istemiştik.
Evet, teşekkür ederiz onlara.
Çok abone geldi ve yorumlarda yazdılar. Çok mutlu olduk arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Yorumlarınızı bekliyoruz yine. Çok sağ olun.
Evet, naçizane.
Teşekkür ederim.
Evet.
Konumuzu buyurun açabilirsiniz.
Mesela ilk hobimizi sen söyler, ben ya da ben söyleyeyim. Sen şu an yemekle uğraşıyorsun.
Evet.
Evet.
Çünkü sen bulmuştun. Everest Dağı'na çıkmak.
Evet.
Mesela çok dağcılık değil bak.
Dağcılık. Ama Everest'e tırmanmak.
Bu bir, bu arada bir şey soracağım.
Everest'e tırmanmak bizim
Tamam, evet.
Bu bir hobi sayılıyor mu?
şeyimiz.
Çünkü hobi olması için sanki birden çok kez yapman gerekmiyor mu?
Ama ona hazırlanıyorum. Başka dağlara tırmanıyorum.
Evet, bu bir amaç.
Ha.
Everest'e çıkmak.
Yani dağcılık bir hobi.
Daha Hobinin
Everest E, o hobinin
Zir
maksimum aynı <laughs>
zirvesi olabilir.
evet.
zirvesi, evet.
Evet. <coughs>
Evet. Mesela şöyle e, başladı şu konu, bu konuşma.
Literally.
Hı.
Everest'e çıkarken oradaki ölmüş dağcıların cesetlerini görebiliyormuşsunuz dedi biri.
Pardon, özür dilerim.
Sonra biz dedik ki nasıl ya falan, sonra işte
Hayır dur, az önce güldüm, burayı kesebilir misin?
hayır kesemeyiz.
Tamam.
Gülmemin tek sebebi...
Bu işte gerçek hayat.
Hayır, <laughs> gülmemin tek sebebi bu konuya girin.
Size okullarda hep şey öğretiyorlar. Yok burada böyle davranacaksın, burada böyle.
Bu konuyu
Ama gerçek hayatta bir ölümden bahsederken duyabilirsin de.
Evet olabilir. Çok iyi. Nuri Bilge Ceylan gibi konuştum biliyor musun?
Zaten ondan çaldım.
Evet biliyorum.
Evet buyurun.
<clears throat>
Ha, oradan başlayan konuşma şuraya evrildi.
Yo yo.
İnsanlar Everest'e niye tırmanıyor? Bir de eskiden hani beş kişi çıkmıştı Everest'e.
susturuldum.
Şu an sekiz yüze yakın insan çıkmış. Bunu işte kaynağım yok ya, biraz azalttım.
Sekiz bin demedim mi? Ha. <laughs>
Sallıyoruz.
<laughs> Sallıyorum çünkü.
Evet. İşte eskiye göre daha çok.
İşte eskiye göre daha çok.
Doğal olarak. Evet.
sekiz yüz kişi falan çıkmış ya, artık bir özelliği de yok ve ölme riskin var.
Evet.
Evet ama onu göze alıyorlar zaten yani onu yaparken.
Mesela bu işte niye göze alıyorlar?
Evet ben de bilmiyorum açıkçası yani.
Mesela bir hobi için ölmeyi göze almak çok enteresan. O zaman bence artık hobi değil Everest'e çıkmak.
Manyaklık mı?
Hayır, bir hayat amacı gibi bir şey herhalde.
Evet hayat amacı artık o senin.
Hayır canım, ya, hayat amacı ne alakası var? Yaşamak yaşamak için yapıyorsa hayat amacı olur.
<laughs>
Siz diyorsunuz ki ölmemek için yapılan şeyler hobi olmamalı diyorsunuz değil mi?
Ha.
Evet.
Ölme,
Ölüm için.
Ölme riski varsa.
ölüm riski varsa.
Evet.
Ulan Formula bir.
Tam Formula birde de var.
Gerçi evet doğru.
Ondan sonra her şeyde var ki.
Yamaç paraşütü.
Evet doğru.
Doğru doğru.
Ya Türk
Bir sürü şey de doğru.
<laughs> Az önce çok mantıklı gelmişti ama.
Evet.
Türkiye'de Luna Park'a binebilirken bile ölebilirsin Luna Park'ta bile amına koyayım.
Doğru. Ama Mount Everest'te daha yüksek sanki.
İhtimal tabii.
Daha yüksek bir dağ yer mi yoksa daha yüksek bir
Hayır. <laughs> Evet,
İhtimal daha yüksek.
ihtimal mi?
ihtimal daha yüksek.
Ya ben şeyi merak ediyorum. Çıktıklarında ne görüyorlar? Muhtemelen hiçbir şey.
Delüzyon bence.
Nasıl ne görüyorlar? Her şeyi görüyorlar abi.
Hayır, hayır orada sis falan yok mu zaten?
Hayır oğlum, bulutların üstüne çıkıyorsun ya. Bulut görüyorsun.
Kar var.
O noktaya gelince bile fiziksel olarak da iyi değilsin muhtemelen.
Hayır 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 hayır. Çok bulutlu olduğu, bak bulutsuz olduğu dönemler de var Everest'in.
Ona göre mi çıkıyorlar?
Şu an kaynak e, uydu.
<laughs> Koy kaynak popomuz.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır benim izlediğim videoda bulut yoktu abi. Videoyu çekmişler, bulut yok. Bayağı görünüyor her şey.
Hmm.
A I'dir o zaman o.
Yani bulutlu bak. Bu arada mesela şöyle podcastler şöyle podcastler yok mu bak?
Ay A I.
Böyle iki, iki kişi konuşuyor. Biri bir şey anlatıyor. Mesela Everest'teki dağcıları biliyor musun? Sen evet evet ya çok ilginç diyeceğim mesela.
Evet evet çok ilginç.
Sonra ben devam edeceğim. Böyle karşılıklı paslaşıyoruz. Onun şeyini yapalım şimdi. Everest'teki e, bizden olmaz işte bu yüzden amına koyayım.
Ne oluyor ya şu anda?
<laughs> Everest'te tırmanıyorlar ya şimdi.
Evet.
Evet.
E, orada e, eskiden bu yana kadar ölen insanların bedenleri hala orada.
Neden?
Aa.
Evet. Neden? Çünkü
Flash T V oyunculuğuna döndü ya. Flash T V ne?
Çünkü onları oradan alamıyorlar. Ya onu oradan kimse indiremiyor.
evet. Evet indiremiyor. Bir, orada tek başına kendin yürümek bile zor.
Hı hı.
Ki onlar orada donuyor. Donduğu için, buzlandığı için kiloları artıyor. Anladın mı? seksen Evet.
Kilolar artıyor mu? Taşınması zorlanıyor.
Kiloları mı var?
Kilosu artmıyor.
Hayır, hayır, kendi o bedenin kilosu artıyor. Çünkü buz kaplanıyor yani buz. seksen kiloluk bir bedeni zaten taşımazsın.
Hmm.
O seksen kilo oluyor yüz kilo.
Üstüne buz falan şey kar yağıyor mu?
Abi buzları temizlersin üstünden.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Oğlum zor yürüyorsun zaten oradan.
Ben kilosunun arttığına inanmıyorum ya.
Buzlanınca kilosu artıyor. Nasıl artmıyor ya? E tamam.
Donuyor ve donduğun zaman kilon artmaz.
Hacim artar.
Hacim artar.
Etrafı etrafın buzlanıyor ya.
E, koca adamı nasıl taşıyacaksın zaten?
Abi silkelersin buzu. Bak şeye katılırım. Ölü bir insanı canlı bir insana göre taşımak daha zordur. Kilosu aynı olsa bile.
Tamam.
O yüzden sen böyle bir şeye kapılmışsın.
Donuk bir insanı taşımak muhtemelen ekstra zor.
Hayır.
Zor bir de soğuk yani.
Evet, ekstra zordur. Kilosu artmıyordur.
Kilosu nasıl artmaz? Şimdi bak bir şey düşün. Senin etrafın bu şu parmağının etrafı buzlarla çevrili olunca senin kilon artmıyor mu?
Ya sen çizgi film gibi mi zannediyorsun?
Ama
Böyle küp halinde
Üstüne su döksek,
donunca orada biraz daha suyun kütlesi olmuyor mu?
donmuş.
Şeysi, ağırlığı. Üstündeki buzun.
Abi onları silkelersin ya.
Ya oğlum öyle bir yer ki orası böyle zor yürüyorsun bile.
Ama donmuş.
Nasıl silkeleyeceksin?
donuksa mesela silkelenmeyecek kadar donuksa kütle olarak evet kalıp gibi üstü donmuyor ki yani su buz kalıbına koymuşsun gibi olmuyor ki adamlar sonuçta.
Ben etrafımda böyle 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 bir buz olacağını düşünmüyorum. Evet.
E
Doğru.
Sadece
gördünüz değil mi amına koyayım? Oraya gittiniz gördünüz değil mi?
<laughs> Ama öyle
sen gördün mü? Hayır, sen
Ben izledim,
olabilir mi?
gördün mü?
videosunu izledim. Adam buzlu.
Aa,
A I, A I.
Ha.
aa.
A I.
Tamam neyse bu konuya geçelim. Evet.
<laughs> Hiçbir yere varmadı.
<laughs>
Bu arada şeyi fark ettim geçen gün. Eskisi kadar meyve yenmiyor ya.
Ben buna
Özür
Evet ya.
katılmıyorum.
dilerim. Bence de yenmiyor.
Ben bence de siz yemiyorsunuz ya.
Ya da biz yemiyoruz belki.
Aa meyve de çünkü meyve de artık pahalandı ya. Ondan mı
Ya
Hı hı.
yemiyor?
pa- parasından değil.
Meyve sınıfsal bir şey mi oldu diyorsun?
Neyinden?
Meyve sınıfsal bir şey olmuş olur. Bir de
Hayır, hayır, parasından değil arkadaşlar.
Ama hayır eskiden gerçekten e, yemek sonrası meyve kesmek gibi bir şey vardı çok fazla sanki.
Evet ya da akşam.
Daha çok vardı.
Doğru biliyor musun?
Misafirlikte meyve çıkarmak.
evet.
Şimdi öyle şeyler yok sanki.
Buldum abi. Bunun neyle de alakası var biliyor musun?
Neyle?
Televizyon kültürü de yok artık o yüzden.
Evet, herkes odasında.
Aa evet. Televizyonun karşısında meyve soymak, yemek falan
Aa.
Evet, Mehmet Ali Erbil Çarkıfelek izlerken orada
filan gibi şeyler yok.
Evet.
portakal soyardı.
Ama mesela ben odamda da yemiyorum meyve.
İşte çünkü o komünite halinde yapılan bir şeydi.
İşte o bireysel yenecek bir şey değil. Meyve kolektif yenilir.
Ya ama bu bana garip geliyor mesela.
Ama tam aksine mesela kahvaltıda meyve yemek gibi kültürler de geldi aslında.
Evet ama mesela ben eskiden çok geniş bir meyve yelpazem vardı.
Evet, yoğurtlu falan.
Hı hı.
Şeftaliden elmaya, elmadan üzüme.
Meyve salatası diye bir şey var.
Şu an sadece sevdiğim bir iki meyveyi yiyorum.
Evet bazen mevsimi geliyor geçiyor almıyoruz bile birçok meyveyi.
Evet.
Doğru.
Çünkü her ailede mesela annem portakal seviyor diyelim ki, babam e, şeftali seviyor, ben muz seviyorum.
Evet biri armut seviyor falan.
Hmm,
Aynen.
Biri kav- kavun seviyor. Onlar mesela ortak yendiği için onlardan yiyordum.
Hepsinden yeniyordu. Evet.
Ama şimdi ben sadece kiraz seviyorum diye kiraz alıyorum.
Hı hı.
Ve sadece kiraz yiyorum.
hmm. Ben mesela uzun zamandır erik de yemedim.
Anladım.
Eskiden daha çok erik yerdim.
Ben erik alıp yiyorum ya.
Evet ama erik var ya çok böyle kısa yenilebilen bir meyve ya.
Erik güzel bir meyve.
Evet.
Bardacık.
Bardacık.
Ya ben o kadar sevmiyorum senin kadar da.
Mesela bu sene bir iki üç kere falan yedim.
Ama o da senede az yenen bir şey.
Evet, o da böyle çok kısa geliyor ve geçiyor.
Evet o da doğru.
Bardacık bilenler yorumlara yaz. Herkes bilmez bardacık.
Bu arada yine geçen gün otururken bir şeyler keşfettim. Yemek yiyorduk. Çatal ve kaşıklar eskisine göre daha hafif ya.
Öyle mi gerçekten?
Eskiden böyle ele oturan bir şeyi vardı çatal ve kaşıkların böyle.
Malzemeden mi çalıyorlar?
Bence hem malzemeden çalıyorlar hem de hafif şeyler daha moda oldu annelerimiz tarafından daha çok seviliyor.
He.
Ama bence ağır şeyler daha iyi.
Evet.
Bilmiyorum. Belki daha çok
Olabilir.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
çeşitlilik. Şu an çeşitlilik de çok fazla ama. Hani
Ekşi'de gördüm de bunu. otuz yaşında hala sırt çantası takan erkek diye bir başlık. Ve
Ayıp.
bir şey diyeceğim.
zorbalamışlar yani.
Ekşi Sözlük'te gerekli gereksiz her şey niye linçleniyor?
Sırt çantasının nesi linçlenilebilir ki? Nasıl yani?
Evet, sırt çantası, sırt çantası dümdüz bir şey.
Ezik gibi, ezik oluyor herhalde, öyle düşünüyorum.
Ne takması gerekiyor?
Ama şey de söyle mesela şey yazmışlar.
Yandan çanta.
Ha.
Kesin onda power bank de vardır.
Evet. Arabası yok zaten falan.
Evet.
Allah Allah.
Aa, Ekşi Sözlük hala var mı ya?
Var evet de Ekşi Sözlüğün bütünüyle alakalı kötü yorumlarda bulunmayın amına.
Keşke olmasa.
Evet.
Ben, ben bulunacağım.
Bulunma, keseceğim buraları.
<laughs> Tamam kes.
Niye?
Of.
Oğlum Ekşi Sözlüğü de mi karşımıza alalım? Bir o kaldı zaten.
Zaten boykot değil mi?
O da mı boykot?
E,
Boykot.
Herkes boykot değil ama.
Niye boykot?
Ekşi Sözlük bence su- ba- başlangıç.
Anlamadım. Çok bak eskiden sadece bir boykot vardı artık böyle birkaç boykot var ya.
Evet abi, boykot listesi yetişemiyoruz ya.
Doğru. Takip takip etmekte biraz zorluk çekiyor
Evet yani
Evet.
olabiliriz ara ara boykotları.
Bir de boykot hala devam ediyor mu ya?
Doğru.
kime hangi boykot?
Ediyor. Genel bir boykot
Boykot
İsrail'e boykot mu?
var hala.
Saraçhane olaylarındaki boykotlar. Hobilere geri dönelim biz çok kısa hemen.
Evet.
Evet.
Çok dağılıyoruz.
Evet.
İnsanlar Titanic'in Titanic'e dalıyormuş hobi olarak. Bunun
Bu bu arada
Dalmıyor, gidiyor
hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Şey pardon.
Dalmıyorlar.
denizaltıyla.
Evet.
bu bu arada bir kere yapıldı, orada bir facia yaşandı. Sonra devam ediyor mu bu olay?
Evet.
Galiba ediyor ya.
Galiba bir kere daha yapacaklar.
Aa, evet hazırlanıyorlardı
İnanılmaz ya.
Evet.
Bu zenginler, bu bu arada zenginlerin e, yani bu Everest'e tırmanmak gibi bir şey değil.
denizaltıyla yine dalmak için.
Bu apayrı çok zenginlerin yapacağı bir şey ya.
Evet.
Hı hı. İşte uzaya çıkmak gibi.
Aslında bir insan o kadar zenginse ölüme o kadar yaklaşmaması lazım ya.
Evet. Çünkü riski büyük.
Ama acaba öl- ölmeyeceklerini mi düşünüyorlar?
Evet abi. Bu arada kesin diyordur ki lan o kadar para verdik ölür müyüz anasını?
Yani evet, yani belki böyle bir ölümsüzlük hissi de geliyor
Ama şey de diyor olabilir. O, o kadar para verdik
Olabilir.
olabilir.
ölmeyiz artık.
Onu diyorum işte.
Bunu düşünüyordur.
Seni evet evet seni bir de o noktada ikna ediyor olabilirler. İşte bu çok güvenli.
Evet.
Ee, hani daha önce hiç bu kadar güvenli bir şey olmamıştı falan.
Hmm.
Tamam hadi orada gittiler ve onlar öldü, okey. Abi ikinci sefere sen nasıl yolcu buluyorsun ya?
Ve nasıl bir cesaret bu?
Şey olabilir mi ya? Belki aşırı zengin olunca böyle risk algın, algın değişiyordur. Bu bir risk
Değil mi? Yaşadığını pek hisset.
Tatmin almayarak mı?
şeysine sahipsindir, evet. Yani daha çok risk alıp daha adrenalinsel şeyler.
Daha böyle.
Bu arada şey mesela ben şeyi de e, bağlamak istiyorum. Bu yeni nesil hobiler. Mesela insanların yaptığı pilates, seramik, hayır.
Pilates yeni nesil değil artık herhalde.
Hayır, hayır böyle ama belli bir nesilden sonrası
Şu an güncel.
Evet,
Evet, şu
yapıyor onu.
evet.
Şu an hala güncel o.
an güncel.
Bana bu hobiler saçma geliyor. Bak insanlar hobi yapıyor, buna şeyim var. Ama bu kadar çok fazla insanın bunu bir de böyle övüyorlar ya. Ben şunu yapıyorum, şöyle iyi oluyor, şöyle bilmem ne oluyor. Gereğinden fazla bunu sahiplenip bunu çok övüyorlar.
Bence ama mesela Pilates'te övmelerin sebebi cidden çok etkili olması.
Evet ya
Yani
Pilates etkili mi?
herhangi bir evet değil.
evet. Hiç Pilates'e girmiyorum ki.
Pilates gördüğüm en boş, en boş.
Hayır, Pilates
Saçmalama ya.
Spor bile demiyorum.
bu arada gerçekten sen şey videolarını görmedin mi?
Ama nasıl bir güç kazanıyorlar? Kor güç.
Pilates gördüğüm en boş egzersiz biçimi.
Yıllarca
Spor dahi demiyorum.
En azından beğenip yorum yapın ya.
Seçenek sundum.
Doğru.
evet.
Doğru.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.